Slenderman'e Emre de gelecekti. Bu oyunda şey onun Minecraft'ında hata var herhalde ya da Hamachi'ında hata var.
Abi bir şey verdi.
Hamachi ile oynuyoruz ya.
Kitap verdi. Niye vuruyor?
Tamam, akşam oldu, yatacağız. Emre, aa yine hata oldu ya. Üf, ne oldu lan? Hep gitti.
Yok, gitmedi.
Az bir dakika.
Lan ev yok oldu.
Aynen. Ne oldu lan?
Bende yok olmadı.
Dur lan, bu ev bizim değil. Abi evimiz yok.
Doğru.
Aynen <laughs> ev yok oldu.
Onu
Abi ne oluyor ya?
Ne oldu lan? Oo, düştüm. Heh. Dur ben bulacağım evimi.
Heh, tam geldi geldi, tamam geldi.
Geldi mi?
Ha, bende ekran geldi. Aa, ev gördüm.
Aa, avuçlar dolmuş, avuçlar.
ders istiyor.
Aa, evin içine köylü girmiş lan iki tane.
Köylü ders istiyor. <laughs>
Aa, yine öyle oldu ya. Bu ne oğlum?
Köylü ders istiyor.
Abi ne oluyor buna ya?
Ne oldu ki?
Şu an lavlar gözüküyor altta.
Evet, lav var.
Dur bakayım. Ya evi bulamadım ki ben gireyim.
Altta lavlar gözüküyor şu an, buk oldu. İskeletleri falan görebiliyor.
Abi evi burada ev değil miydi? Şurada.
Abi sen alta bak.
O büyücü var.
Altta şey yok mu?
Zombi var.
Ne?
Altta şey yok mu?
O zırhlı bir zombi var.
Oo, zırhlı zombiler gelmiş lan.
Lan vuruyor.
Aynı yerde doğacaksın zaten.
Aa, zombi gelmiş içeriye.
Aa, evi buldum, tamam.
Yardım et abi.
Yani.
Zombiyi sektiriyorum şu an.
Zırh gelmedi.
Oo, vurdu. Acıdı acıdı.
Zırh gelmedi.
Vur lan, vur vur vur.
Abi ha öldü.
Bir de zırh düşüyormuş, çok güzel oldu.
Ne
Yanıma zırh.
Tamam. Ne çıktı?
Evet, hiçbir şey.
Bir şey çıkmadı.
Gel.
Bende bir sürü şeyler var.
Gelin çabuk gelin yatın, çabuk gelin yatın.
Dur abi gel yemek vereyim.
Aa, öldürün lan, bunlar evimize girmesin.
Örümcek var. Ana evimiz bu muydu?
Vur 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 vur. Bu ne? Can veriyor. Siz vurursunuz, ben daha buraya yatayım.
Bana vurdu. Var.
Ben yatağıma yatacağım. Canavar varmış yakında. Aha.
Buraya yat, tam tam gel, yok buraya.
Aa, bu örümcek var.
Beyler az bir dakika girmeyin.
Yatılmıyor.
Dur.
He, akşam olmalı diyor. Ya da zombi var diyor. Aa bak. Git git.
Al Yusuf neredesin Yusuf Erdem?
Balkonda.
Al alın. Kılıç attım ikinize de.
Balkondayız da.
Bana geldi.
Dur. Allah.
Aa.
Ya iki tane aldın sen Yusuf. Bir tanesini Abdullah abiye ver.
Dur alayım bak.
Aa, iki tane. Dur.
Bir tanesini at.
Tamam.
Aa bak
Gelin yatalım yatalım.
Aa.
kılıç attı sana. Gel kılıç attı sana gel.
Dur yatacağım ben, bekle.
Ya gel kılıç attı sana.
Allah belanı vermeyin.
Dur ben şu zombiyi öldürüp geliyorum.
Da.
Zırhlı bir zombi.
Ay.
Oha direkt atlamış.
Aa zırhlı.
Abi ilk günden bu kadar zombinin
Hadi yatın hadi yatın.
ne işi var ya?
Kalk.
Yat Serden çabuk. Oo, Serden gelecekti, biz de yatacağız.
Benim dedim hani ben şey.
Heh, tamam, sabah oldu. İkinci gün.
Aa zombiler yanıyor. O 3 tane hem de.
Biraz güneşe doğru bakalım.
Acıkan varsa yemek verin.
Ay ay ay, ay yanıyorum ben de yanıyorum.
Aa bana.
Su lazım.
Oo, orada bir şey var lan.
Acıkan var mı?
Ya yine böyle oldu ya.
Yok.
Canı az olan.
Yok. Bende avuç var.
Bende de var ama şeyden iki.
Aa, benim evden şey kazma yapmam lazım bir tane ilk.
Oğlum bu ne ya? Ne oldu? Minecraft'ta ne oluyor lan?
Aa fırın. Fırın var. Oh! Aa içi boş. Almışsınız. Sinir.
Evet arkadaşlar, şimdi kazmayla madene gideceğim diyeceğim. Madene gerek yok. Ha, şurada yer var. Şurayı kazacağım. Kömür varsa kömür alacağım. Ha, şurada kömür.
O ışınlanan şey var.
Oo! Enderman var.
Enderman.
Enderman. <laughs> Enderman o.
Enderman. Abi bekle ben de geliyorum.
Balgabağı buldum. Işıklandırırız. Güzel olur. Oo, bayağı var.
Abi geliyorum.
O kadar da fazla olmasa da. Arkadaşlar soracağınız bir şey olursa, o mesela bir aklınıza bir şey takıldı, sorun.
Yorum yap.
Aa Müşet fidanı şey ya.
Bizde de video çekmek için yorum atabilirsiniz, biz de çekmek istiyorsanız. Bizim için yorum önemli. Ben çıkamadım bir türlü. Şurada vardı kazma. Ah, gördüm. Şuradan çıkalım.
Neredesin abi?
Peki.
Söylemedin mi?
Aa buradasın. Aç canım azaldı. Aç.
Ne bunu. Kömürleri toplayacağım. Bir tane ışık yapacağım.
Sen...
Madene ineriz ikinci bölümde.
Ya abi ne oluyor şu Minecraft'ta? Hala var bende meşe fidanı. At şunu ya. Şu meşe fidanı hatalı ya vallahi.
Ney?
Meşe fidanı.
Hı.
Elime alınca Minecraft gidiyor.
Evet. Arkadaşlar istediğin şey canınız sıkılmıyor inşallah. Çünkü biraz ilk bölüm sıkıcı olacak. Normal Minecraft oyuncusu gibi. Kömür toplamayla ve silah yapmayla.
Abi benim bir sürü şeyim var ama.
Aa bak burada ocak var. Dur bu ocağı kazma yapıp da alayım dur.
Sağ sağ bunları kesme kesme. Çıkmaz. Kazma yok sende.
Şu kazmayla ben şey yapacağım.
Bir tane işte ama. Dur o bir tane değil sana vereyim abi dur.
Şuradaki ocakları alacağım.
Al.
Ne?
Aa iki tane oldu al.
Tamam.
League of Legends oynayanlar onun videosunu da çekeceğim.
Eve köylü girdi. Dur öldürüyorum.
Oo. Abi ne yapıyorsun?
Şuraya koyacağım. Tamam.
Bakayım.
Şu pat.
Oo, benim taş toplamam lazım.
Niye?
Taş kazma falan yaparım.
Biraz şey almam lazım.
Odun topla Hüsam sen boş durma.
Boş durmuyorum.
Ya eline balta al. Osman abin sana versin balta.
Nerede ki?
Osman şuna bir balta yap.
Oğlum şey yok ki. Al Yusuf arkandayım. Al. Al. Al bunları da odun kes. Hepsini kes odunları.
Odun.
Dur bir tane alayım.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim cenabet ya.
Şuradan
Allah'ım. Heh, tamam.
hangisiydi evimiz ya? Şurada herhalde.
Şeyli olan fırının önü. Yani o büyük olanı olanı. Kaç tane odun toplayayım?
Ne kadar toplayabiliyorsun topla. Şuraya
Kazma yapıyorum size.
ben de var kazma.
Taş kazma.
Ha, tamam yap o zaman. Abi şu 5'e fidanı hatalı herhalde ya. Elime alınca Minecraft gidiyor.
Bende var mıymış bu hayır? Gelince çöl olmuyor valla. Diğerleri normal. Böyle yerdeki madenleri falan hep görebiliyorum. Alınca. Sonra geri dönüş olmuyor. Kaynak paketlerini değiştirmen lazım.
Tamam.
Şu an 20 tane oldu odun.
Şimdi bize tam o sen ben depo yapacağım. Odun getirmen lazım. Ya da getirme, dur ben buradan alırım. Şu evinkini yıkalım abi bu evi.
Odun çok.
Taş var mı sende?
Var, sana kazma yap.
Abi niye kazma yaptın ya? Ben dağ vardı.
Silah da yaptım ha, silah da.
Burada sanki ağaç patlamış ya.
Ben dağdan taş toplayacağım.
Burada çimenlikler kayboluyor.
Dağ gördüm ben.
Bir baktım direkt gitti.
Şey görürsek iyi olur.
Bir baktım aman tanrım dediğim.
Dungeon görürsek iyi olur. Madenlerde falan.
Aa, orada bir şey var.
Eğer çıkıyor onlardan at evcilleştiririz. Bir de eğer yapılıyor muydu ya? Biri gerekiyor da. Yani.
Tamam.
Yusuf çok uzaklaşma köyden.
Tamam.
Al sana.
Geliyorum.
Şimdi
Kaç dakika oldu acaba?
bakayım mı?
20 dakika.
Oo, videoyu bitirelim burada.
20 dakika oldu mu?
Aynen.
Aha bu.
20 21 dakika. 22 dakika.
Ha, tamam bitirelim o zaman.
Evet arkadaşlar, ilk video burada bitmek bulunuyor. Diğer videoda veya bu seri devam etmek istiyorsanız yapmanız gereken
Yıl.
Abone.
abone olmanız veya beğenmeniz ya da yorum yapmanız. Devamı gelecektir ama bu serinin tahminen. Diğer bölümde madene ineriz vesaire yaparız bir şeyler.
Şimdi ben haşlanmış patates.
Herkese iyi günler.